Merhaba arkadaşlar, bugün hemen evinizdeki malzemelerle yapabileceğiniz çok pratik ve kolay bir tatlı tarifimiz var. Yoğurt tatlısı. Malzemeleri aktarıyorum. üç kahve fincanı toz şekerimiz, iki kahve fincanı sıvı yağımız, üç kahve fincanı yoğurdumuz, altı kahve fincanı unumuz, bir paket kabartma tozu ve bir paket de vanilinimiz var arkadaşlar. Bütün malzemeler sadece bu kadar. Şimdi yapım aşamasına geçiyoruz. İlk öncelikle üç adet yumurtamızı genişçe bir kabımızın içerisine kırıyoruz. Ve bunu güzelce çırpacağız arkadaşlar. İyice çırptığımız yumurtanın üzerine birazdan toz şekerimizi ekleyip yine çırpmaya devam edeceğiz. Şimdi şekerimizi de döküyoruz. Toz şekerimiz öyle çok dolu dolu değil. Bildiğiniz klasik Türk kahvesi fincanı arkadaşlar. Hemen hemen hepimizin evinde olan boyutta. Ve şekerli yumurtamızı çırpmaya devam ediyoruz. Bu aşamada e, mikserle de çırpabilirsiniz. Herhangi bir şekilde sıkıntı olmaz. E, ne kadar çok güzel çırparsanız böylelikle tatlımız bu kadar güzel kabarmış olacak. Bu bizim çocukluğumuzun favori tatlılarından bir tanesi. Deneyen herkesin çok beğendiği bir tatlı. İyice çırptığımız yumurta ve şekerimizin üzerine şimdi yoğurtlarımızı ekliyoruz. Evet, üç kahve fincanı yoğurdumuz vardı. Tamamını ekliyoruz. Karıştırmaya devam edeceğiz. Çırpmaya devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar sıvı yağımız vardı, iki fincan. Sıvı yağımızı da ekliyoruz. Tam ölçülü arkadaşlar. Dolayısıyla yani yapacak olan herkesin tarifi kolaylıkla tutturabileceği ve lezzetli yapabileceği bir tarif. Şimdi bir paket şekerli vaniliniz vardı. Onu döküyoruz arkadaşlar.
Ve unu eklemeye başlayacağız arkadaşlar. E, bizim tarifimizin ölçüsüne göre altı kahve fincanı un yeterli oluyor. Fakat yine de kontrollü bir şekilde döküyoruz arkadaşlar. Çünkü hani yumurtanızın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre belki biraz daha az ya da biraz daha çok ekleme durumunuz söz konusu olabilir. O yüzden kontrollü ekleyiniz lütfen. Biz altı kahve fincanıyla genel olarak yapıyoruz ve tam olarak yeterli oluyor. Bir kek hamuru kıvamına gelecek. Evet, son fincanımızı da ekledik. Fincan dibinde eksik olma ihtimaline karşı böyle bir tatlı kaşığı kadar daha ekledik. Ve bir pakette kabartma tozumuz vardı. Onu da ekliyoruz üzerine. Ve çırpmaya devam. İyice kıvam alana kadar çırpacağız. Bu arada sevgili arkadaşlar, bu şerbetli bir tatlı. Videonun başında biz o kısmı çekmeyi atladık. Fakat ben size hemen söyleyeyim. Bütün bunları yap-, yapmaya başlamadan önce şerbeti hazırlıyoruz. üç su bardağı su, üç su bardağı toz şeker ve yarım limon yeterli oluyor. Şerbetimizi önden hazırlıyoruz arkadaşlar güzelce ve soğumaya alıyoruz. Şimdi bunu güzelce çırptık ve yuvarlak bir borcamımız bulunuyor. Kek kalıbı da tercih edebilirsiniz ama yuvarlak olması daha iyi oluyor. Ee, yağlamış olduğumuz kabımızın içerisine döküyoruz. Şerbeti önden yapmak soğuması açısından önemli arkadaşlar. Bu kısmı atlamayalım lütfen. Önceden yüz seksen derecede ısıtılmış fırında pişireceğiz. Bakalım yaklaşık kaç dakika içerisinde pişmiş olacak. Şöyle güzelce üstü kızaracak. Ee, kızarma aşamasında kabardığında görünce çıkaracağız.
Evet arkadaşlar, bir yirmi beş dakika sonra pişmiş oldu. Çıkarıyoruz şimdi. Ve servise de hazırlayacağız. Fakat öncesinde bir şerbet dökme işlemi var. Şu an kekimiz sıcakken arkadaşlar önceden hazırlayıp soğuttuğumuz şerbetimizi dilimlenmiş kekimizin üzerine, tatlımızın üzerine dökeceğiz arkadaşlar. Şöyle kare dilimleri yapabilirsiniz. Hazırlıyoruz şimdi. Mis gibi bir kokusu var. Ee, tadı da çok lezzetli ve gördüğünüz gibi çok da güzel bir şekilde kabardı. Ve yumuşacık, yani inanılmaz lezzetli bir tarif. Şimdiye kadar tadına bakıp da beğenmeyen yok diyebilirim. <laughs> Evet, dilimleme işlemini bitirdik arkadaşlar. Şerbetimiz soğuk, tatlımız sıcak. Limonumuzu da çıkaralım içinden. Ve tatlımızın her tarafına eşitçe dağıtıyoruz. Tatlının şerbeti çekmesini bekleyeceğiz servisten önce. Evet, tamamını döktük arkadaşlar. Ve çekmesi için tatlıyı bir kenara alıyoruz. Şimdi tatlımız hazır arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Servise hazır. Deneyen herkes çok beğeniyor. Eminim sizler de beğeneceksiniz. Üzerini cevizlerle, bademlerle süsledik. File bademle. Ee, siz de aynı şekilde yapabilirsiniz. Görsel olarak da çok güzel gözüküyor. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Ee, değerli beğenilerinizi, yorumlarınızı lütfen eksik etmeyin. İnanın bunlar bizi çok güzel motive ediyor. Yeni bir tarifte de görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Kanala da abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.